Merhabalar, Emine'nin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel dut modelinin nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı izledikten sonra beğeni butonuna basmayı unutmayın. Videolarımda ilk siz haberdar olmak isterseniz zilinizi aktifleştirmeyi unutmayın. Arkadaşlar modelim bu şekilde. Ben ara kısmına 5 tane fil dişi ekledim. Siz bunu daha az da yapabilirsiniz. Daha çok da ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde yakıştığını düşünüyorum. Şimdi modelimi yapma aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yuvamı yapmışım ben bir tane. Şimdi fil dişimi yapmaya başlayacağım. Öncelikle yandaki zürafanın içine iğnemi batıyorum. 3 tane zürafa boş bırakıyorum arkadaşlar burada. Şimdi bir dişini yapmaya başlıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar hemen zürafamın içine iğnemi batıyorum. Bu şekil. Aşağıdaki zürafanın içine iğnemi batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar fil dişimi tamamladım. Şimdi ikinci fil dişimi yapmaya başlıyorum. Yapma çok kolay bir model arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Bu şekilde yandaki zürafa iğnemi batıyorum. Tekrardan zürafa iğnemi batıyorum. Evet arkadaşlar, 3 tane fil dişimi yaptım. Şimdi 4. fil dişimi yapmaya başlıyorum. Alttaki zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Tekrardan zürafa batıyorum iğnemi. Zürafamın içine iğnemi batıyorum. Zürafamın üzerine minik bir zürafa yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan aşağı iniyorum. Ve 5 tane fil dişimi tamamladım. Şimdi alttaki zürafa iğnemi batıyorum. Buraya 3 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. 2 ve 3. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yandaki zürafanın içine iğnemi batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar küçük bir yuva oluşturdum. Yuvamın içine iğnemi batıyorum.
Tekrar yuvama yine batıyorum. Hemen minik bir pırpır yaptım burada arkadaşlar. Bu şekilde. Bir pırpırın içine iğnemi batıyorum. Bu şekilde yuvama iğnemi batıyorum. Ve sinek kanadımın tepe kısmını oluşturdum. Yuvamın içine 3 tane olacak şekilde sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan yuvamın içine iğnemi battım. Pırpırımı oluşturdum. Tekrar pırpırıma batıyorum. Tekrar yuvaya. Evet arkadaşlar, bu şekilde sinek kanadımı tamamladım. Tekrardan aşağı giriş yapıyorum. 1 2 3. Bu şekilde devam ediliyor arkadaşlar. 3 tane zürafa bıraktıktan sonra bir pil dişimi yapmaya başlıyorum. Şimdi ben modelini yapmaya geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dut modelini yapmaya başlıyorum. İpimi alıyorum. Sinek kanadımın tepe kısmına düğümü atıyorum. Tekrar sinek kanadımın tepe kısmına batıyorum. Küçük bir pırpır oluşturdum burada arkadaşlar, bu şekilde. Güzel görünüyor. Ben bir pırpırımı oluşturdum arkadaşlar. Şimdi orta kısmına tekrardan yine bir battım. Hemen küçük bir pırpır daha oluşturuyorum burada. Bu şekilde arkadaşlar. Küçük pırpırımın içine iğnemi batıyorum. Ve düğümümü sıkıyorum. Yaptığım pırpırın içine iğnemi batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar pırpırın içine iğnemi batıyorum. Küçük bir pırpır daha oluşturdum. Tekrar pırpırıma iğnemi batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar tekrar iğnemi batıyorum. 3 tane pırpırım oldu. Tekrar Bu şekilde yaptığım pırpırın içine iğnemi batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar 5 tane pırpır olacak şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, 5 tane pırpırımı yaptıktan sonra en son tepeye 3 tane pırpır yapıyorum. 2. Evet arkadaşlar, tepe kısmına 3 tane pırpırımı yaptıktan sonra aşağı iniş yapıyorum. Birinci pırpırın içine değil de ikinci pırpırın içine iğnemi batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar aşağıdaki yuvamın içine, yani pırpırın içine iğnemi batıyorum. Bu şekilde tekrardan aşağı iniyorum. Bu şekilde arkadaşlar sinek kanadımın tepe kısmına iğnemi batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar dutumu tamamladım. Şimdi diğer dutuma geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz dutumu yapmaya başlıyorum. İkinci sinek kanadının tepe kısmına iğnemi batıyorum. Düğümümü atlıyorum. Düğümümü attıktan sonra tekrar sinek kanadıma iğnemi batıyorum. Hemen küçük bir pırpır oluşturuyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar sinek kanadıma batıyorum. Küçük bir pırpır oluşturduktan sonra pırpırımın içine iğnemi batıyorum. Tekrardan yaptığım pırpırın içine iğnemi batıyorum. Bir pırpır daha oluşturdum. Tekrar pırpırıma iğnemi batıyorum. Bu şekil. Tekrardan pırpırıma batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar tekrardan Tekrardan. Tekrardan. Bu şekilde arkadaşlar 5 tane olacak şekilde devam ediyorum. Bu şekilde tekrardan pırpırıma iğnemi batıyorum ve son olan pırpırımı yapıyorum. 5. son pırpırı. Tepe kısmına 3 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar birinci değil ikinci pırpırın içine, yuvamızın içine iğnemi batıyorum. 3 tane pırpır tepe kısmına yaptıktan sonra hafif bol kalacak şekilde bu şekilde arkadaşlar. Burası değil de alt kısmına iğnemi batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar Instagram hesabımda da bana destek verirseniz sevinirim. Instagram hesabım iğne oyaları 21. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Bana destek olan arkadaşlara çok ama çok teşekkür ederim. Bu şekilde arkadaşlar en son olan pırpırımı yapıyorum. Diğer üçüncü dutumu da yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bu şekilde çok şık oldu. Ben çok beğeniyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi yapan arkadaşlar için kolaylıklar diliyorum. Desteklerinizi eksik etmeyin. Videolarımı izledikten sonra beğenme butonuna ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.